Herkese merhaba. Fiat markasının yeni Grandepanda Hibrit modeli Türkiye'de satışa çıktı. İki ay önce tam elektrikli versiyonuyla satışa sunulan yeni Fiat Grande Panda'nın bir nokta iki litre hafif hibrit motora sahip yeni versiyonu da geldi. Fiat Grandepanda Hibrit iki farklı donanım seviyesiyle tercih edilebiliyor. Grandepanda Hibrit'te T-Gen üç isimli bir nokta iki litre üç silindirli turbo benzinli motor görev yapıyor. Bu motor tek başına yüz beygir güç üretiyor. E D C T şanzımana entegre elektrik motoru da yirmi sekiz beygir güç ile ona destek oluyor. Resmi verilere göre sistemin toplam gücü ise yüz on beygir olarak açıklanıyor. Son hızı yüz altmış kilometre ile sınırlı olan Fiat Grandepanda Hibrit sıfır yüz kilometre hızlanmasını on bir nokta iki saniyede tamamlıyor. Kompakt bir şehir otomobili olan modelin ortalama yakıt tüketimi ise versiyona göre beş ila beş nokta bir litre civarında. Aracın donanım seviyesine baktığımızda Icon donanımında on altı inç stil jantlar, piksel L E D gündüz farları, L E D ön ve arka farlar, arka spoiler, on inç gösterge paneli, on nokta yirmi beş inç dokunmatik ekran, elektrikli park freni, manuel klima, altı hava yastığı, şerit takip asistanı, otomatik acil durum freni, sürücü yorgunluk uyarı sistemi ve arka park sensörü standart olarak sunuluyor. La Prima'da ise on yedi inç alaşım jantlar, karartmalı arka camlar, tavan rayları, ön ve arka tampon korumalar, versiyona özel döşemeli koltuklar, eşya gözlü ön kol dayama, kablosuz şarj ünitesi, otomatik klima, altmışa kırk oranında katlanabilen arka koltuklar, dört adet U S B C girişi, yağmur sensörü, otomatik kararan iç dikiz aynası, geri görüş kamerası ve ön park sensörleri gibi özellikler devreye giriyor. Fiat Grandepanda üç bin dokuz yüz doksan dokuz milimetre uzunluğa, bin beş yüz seksen beş milimetre yüksekliğe ve iki bin beş yüz kırk milimetre aks mesafesine sahip kompakt bir otomobil. Hibrit versiyonun bagaj hacmi ise dört yüz on iki litre. Bu da tam elektrikli versiyona göre elli litre civarında daha yüksek hacim sunuyor. Aracın fiyatlarına geldiğimizde ise elektrikli versiyon olan Grandepanda kırk dört kilowatt saat elektrikli La Prima bir milyon dört yüz doksan dokuz bin dokuz yüz T L'den zaten satışa çıkmıştı. Hibrit versiyonlar ise Grandepanda bir nokta iki M H E V yüz on beygir E D C T Icon bir milyon beş yüz doksan dokuz bin dokuz yüz T L, Grandepanda bir nokta iki M H E V yüz on beygir E D C T La Prima ise bir milyon altı yüz doksan dokuz bin dokuz yüz T L'den satışa çıktı. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.